İyi akşamlar arkadaşlar. 1 Ekim 2020 Perşembe Ankara 1. altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayak 3, 2, 4, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 6'yı ilave edebilir. İkinci ayak 1, 7, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 5'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 1, 3, 5, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 ile 6'yı ilave edebilir. Dördüncü ayakta 3 numara Onatkan Muhammed Özdemir'le tek olur. Dördüncü ayakta 3 numara tekimizdir. Onatkan. Beşinci ayak 7, 5, 3, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 1, 8, 9, 6'yı ilave edebilir. Son ayakta da 6 numara Contender Emrah Sincan'la tek olur. Son ayakta da 6 numara Contender tekimizdir. Ankara 1. altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.